Paşam, Çeribaşı'nı yakalamışsınız.
Yakaladık, zindana attık. Fakat senin söylediğin gibi delille gelmedi.
Nasıl olur paşam? Ağabeyimle beraber delil almaya gittiler. İçeriye de takip ettirdim.
Sahte bir delille geldiler.
O vakit tertibi öğrendiler.
Ayas Paşa bize olan itimadını yitirmiş. Bize karşı iyice cephe almış.
Ben sizin emrinizdeyim paşam.
Bu meseleyi halletmem lazım Şahsuvar Hatun. Ayas Paşa'nın attığı her adımdan haberim olacak.
Paşam, daha evvel ne yapmak istiyorsa bana sorardı. Lakin şimdi yanına yaklaştırmıyor.
Bana Çelebi'nin yazdığı delili bulacaksın Şahsuvar Hatun. Orası senin hanen. Ne lüzum gerekiyorsa yap.
Emri ferman Vezir-i Azam Paşa'mızındır.
Sen mi söyledin Defterdar Çelebi'nin burada olduğunu?
Evet. Kaçak bir adamı, hatta idam hükmü verilen birini neden ihbar etmeyeyim?
Benim hanemi, çerilerimi bastırdın sen.
Mesele o değil. Sen bu devletin paşasısın. Niçin itaat etmiyorsun?
Şahsuvar, benim bağlılığım devletime ve dahi hünkârıma, İbrahim Paşa'ya değil.
Yanlış yapıyorsun. Yanlış insanlarla yol yürüyorsun. İbrahim Paşa devlettir. Verdiği emir de devletin emridir. Çeribaşını sen koruyamazsın. Ki koruyamadın da. O yüzden boş yere İbrahim Paşa'yı karşına alma bir daha.
Şahsuvar, İdam edilecek Çeri de, katledilen İskender Çelebi de suçsuz. Hak da, adalet de yerini bulacak.
Sıra sana da gelecek. Sen de yaptıklarının hesabını vereceksin.